Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Paragraf taktikleri vermeye devam ediyoruz. Sınav süresini kırk dakikanın altına çekmeye devam ediyoruz. Yaptık, yapacağız. İçiniz rahat olsun. E o zaman bugün bambaşka bir soru tarzı daha anlatım ilkelerini konuşacağız. Açık bırakmak yok hocam. Bu sene bakarsınız sürpriz bir soru gelir. Mesela başlık bulma. Dün hallettik onu. E bugün de anlatım ilkelerini konuşacağız. Ya duruluk, kapalılık, özlülük ben karıştırıyorum hocam diyenler gelsinler hocam. Haydi hemen geçelim, vakit kaybetmeyelim, başlayalım. E haydi ilk sorumuz geldi arkadaşlar. Hemen bakalım ne istiyor bizden. Acaba hangi anlatım ilkesi kullanılmış? Yazarın diyor cümleleri bana kimseyi çağrıştırmıyor. Kimseyi çağrıştırmamak güzel. Tam olarak kendi olmuş diyebilirim. Güzel dedik. Her sözcüğü onun imzasını taşıyor. İmzasını taşımak, kendi olabilmek hangi anlatım ilkesi? Ya tutarlılık çelişmemek demek, geç. Özlülük az sözle çok şey anlatabilmek demek. Bunu da geçiyorum hocam saniyesinde. Duruluk gereksiz sözcük kullanmamak demek. Bunu da geçtim. Özgünlük, evet. Özgün, özgün. Yani kendine has bir tarzı var. Orijinal değil mi? Etkileyicilikse duygu düşünce dünyasında değişiklik oluşturması demek. Burada öyle bir vurgu yok. Doğru cevap kesinlikle Denizli. Bakın arkadaşlar, anlatım ilkesi çok fazla göz ardı edilen bir konudur. Konu anlatımlarında göz ardı edilir, soru çözümlerinde göz ardı edilir, hiç çözülmez neredeyse. İşte burada İlki yapacağız. İçiniz rahat olsun. Çok üzerine düşeceğiz. Çok çok üzerinde duracağız bu videoda. Hiç açığımız kalmaması adına. E o zaman vakit kaybı yok. Gidelim bir diğer soruya. Ne diyor sorumuz? Hangi anlatım ilkesi? Okuyan kişilerle tek tek konuştum. Herkesten farklı bir cevap aldım. Kimisi hasret temasını işlediğini söylüyor. Kimisi ayrılık temasını. Anlaşılanlar farklı olunca da eserin etki alanı daralıyor. Ortak bir anlam çıksa, herkes aynı şeyi anlasa ne güzel olacak diyor. Eyvallah. Farklı farklı anlaşılmalar var. Bu o metnin, o anlatımın kapalı olduğunu gösterir. Kapalılık ilkesi bir metinden herkesin farklı şeyler çıkarması anlamına geliyor. Herkes aynı şeyi çıkarsaydı zaten açıklık derdik. Açık bir metin olmuş, açıklık ilkesine uymuş derdik ama burada herkesin farklı anlamı çıkarıyor olması bariz bir kapalılık ilkesine göndermedir. Unutmayın lütfen, çok iyi gidiyoruz. Süslülük sanatlı olma, duruluk az sözde çok şey değil o özlülük biliyorsunuz. Duruluk gereksiz sözcük kullanmama. Hah, şimdi daha güzel. Duruluk gereksiz sözcük kullanmama, özgünlük kendine has, açıklıksa herkesin aynı şeyi anlaması demek. Vakit kaybı yok. Bizim için her saniye önemli. Boş lafa gerek yok, boş yapmaya gerek yok. Devam ediyoruz. Evet, geldik bir diğer soruya, bakalım bu soru bizden ne istiyor? Sonlara doğru ne olacak diye içim içimi yedi açıkçası. Her kelimede ne olacak hissi beni aldı diyor. Yazarın kelimeleri seçişi tam bana göreydi. Zihnim sürekli ne olacağı yönünde fikirler ileri sürdü. Merakım eserin sonuna kadar devam etti. Merak unsurunun devam ediyor olması bu anlatımın sürükleyicilik ilkesiyle yazıldığının bir işaretidir. Yoğunluk biliyorsunuz arkadaşlar derinlik demek. Bir kelimeye birçok anlam yüklemek. Yalınlık söz sanatlarına yer vermemek yani sadelik. Özgünlük kendine has olma konuşmuştuk. Açıklıkta evet herkesin aynı şeyi çıkarması aynı anlamı, bunu da konuşmuştuk. Sürükleyicilik tekrar ediyorum.
Merak unsurunun devam etmesi demek. Kitabı adeta elimizden düşürememek demek. Acaba ne olacak hissinin son ana kadar devam etmesi demek. O anlamda içiniz rahat olsun. Sürükleyicilik, sürükleyicilik, sürükleyicilik hocam. Haydi devam edelim bakalım. Bir diğer soru hangi anlatım ilkesini bizden isteyecek? Ne diyor? Bir söze bakmanız bile yetiyordu. Öyle sayfalar dolusu yazanları gördükçe bu yazarı takdir etmeden duramazdım. Bir cümlenin içerisinde bir kitap gizliydi. Her cümle birden fazla kitap gibiydi diyor. Bu ne Allah'ını seversen? Bu nedir? Yazar söylemek istediklerini oldukça az sözcükle ifade etmişti. Az sözle çok şey ifade etme. Bu da okunurluğunu artırıyordu. Süslülük sanatta olmak, özlülük az sözle çok şey ifade etmek. Öz bir anlatımı var. Özet deriz ya mesela. Özet, özden gelir. Özet. Yani öyle bir şey ki olayın özünü veriyor. Roman özeti. Romanın özünü alıyorsun. Her şeyi anlıyorsun oradan, değil mi? Duruluk, tekrar, gereksiz sözcük kullanmama, özgünlük, kendine has, etkileyicilik, duygu, düşünce dünyasında değişiklik oluşturması demek. Bakın her şıkkı bir daha. Tekrar tekrar açıklıyorum ki en azından şunu görebilirsiniz. Ben artık bütün anlatım ilkelerine hakimim hocam. Bunu hissetmenizi istiyoruz. Peki hocam ne yapıyoruz? Özlülük tamam, az sözde çok şey. Deyimler, atasözleri bunun en güzel örnekleri. E o zaman devam edelim. Bakalım bir diğer soru ne ister? Ne diyor? İlk cümleden son cümleye kadar sanki yazarla çok önceden tanışmışsınız gibi bir izlenime kapılıyorsunuz. Sözcükleri sanki size dokunuyor. Öyle içten söylemleri var ki ikna edebiliyor. Yazarın her söylediği sizde müthiş bir iz bırakıyor. Size işliyor. Her sözcük sizinmiş gibi düşünüyorsunuz. Yani aslında şu var. Ya bu adam çok doğal ya. Çok samimi abi. Adam ne derse içten söylüyor. Samimi söylüyor. Doğallıkla alakalı bir vurgu bu. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Süslülük geçtim edebi sanatın olmasıydı. Kapalılık, anlaşılır olmama, birçok şeyin birçok kişinin daha farklı anlamlar çıkarması, özgünlük, kişiye has, kişiye özgü olma, açıklıksa herkesin aynı anlamı çıkarıyor olması. Yani anlaşılır, net anlamlarına geliyordu. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Süper, çok iyi gidiyoruz. Doğallık, içtenlik demek, samimiyet demek, tamam. Mesela yapmacıklıktan uzak bir dili vardı dedi. Yani ha, doğallığı anlatıyor. İçten geldiği gibi konuşuyordu. Doğallığı anlatıyor. Çok içten bir anlatımı, samimi bir anlatımı var. Ha, samimi, doğallık. Unutmayın, bunlar önemli anahtar kelimeler. Devam edelim. Ne diyor hocam, ne diyor? Hemen bakalım. Bir sözcüğün bile eserde gerekli olduğu çok açık. Hiçbir sözcüğü yerinden oynatamıyorsunuz. Birini çıkarsanız cümle alt üst oluyor. Her sözcüğün bir görevi var. Yani gereksiz sözcük yok. Gereksiz sözcük kullanımıyla karşılaşmanız bu yazarda mümkün değil. Gereksiz sözcük yoksa cevap direkt olarak Adana'dır, duruluktur, budur. Duru demek, gereksiz sözcük olmaması demek. Aman dikkat, yalınlık zaten tekrar. Söz sanatına yer vermeme, sadelik, sürükleyicilik, merak unsurunun devam etmesi, özgünlük, kişiye has, açıklıksa herkesin aynı şeyi çıkarması demiştik. Unutmayın lütfen, artık şıklara hakimiz. Bence çok açıklamaya gerek yok bence bu soru itibarıyla. Farklı bir şık görürsek belki açıklayabiliriz. Çünkü iyice oturdu. Anahtar kelimeleri bilirseniz olayı bitirirsiniz. Format budur, sınav soru formatı budur gelirse eğer. Yani şöyle değildir. Bu metin öz mü, duru mu? Bunu anlamak mümkün değil. Bazıları nesnel, bazıları öznel. Mesela duruluk nesneldir. Cümleye bakarsın gereksiz sözcük var ya da yoktur yani. Bu kişiye göre değişmez. Bu mesela nesneldir.
Ama sürükleyicilik öznel bir ilkedir. Mesela bir metni okursun. Sana çok sürükleyici gelir. Bir başkası okur hocam ne alakası var? Merak hiç merak, yani ben de merak uyandırmadı. Dersin geçersin, der geçer. Doğal olarak bazı ilkeler nesnel, bazıları öznel. E doğal olarak bunu sormasın bir zahmet. Sorarsa işte böyle soracak. Yani bize ilkeyi anlatacak, anahtar kelimeleri verecek. Biz yola çıkıp diyeceğiz ki bu anlatım ilkesinden söz ediliyor. Bir de arkadaşlar bu soru tarzı bir seçenek olarak gelebilir. Yani illa bir anlatım ilkesi nedir değil de parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez der. C şıkkında der ki işte duruluk ilkesine uyulmuştur. Ters köşe olabiliriz. Hazır olmakta büyük fayda var. Tamam. Lütfen anlatım ilkelerini asla küçümsemeyin. Olası bir seçeneğin elenmesinde bence en güçlü silahımız olacak. En güçlü anahtar kelimelerimizden biri olacak. Bunu lütfen not edin bu söylemleri. iki bin yirmi beşte fena halde fark attırabilir anlatım ilkeleri. Hiç belli olmaz. Nasıl iki bin yirmi dörtte cümle çeşitlerini bir anda sordular. Ha Allah'tan işlemiştik fazlasıyla da içimiz rahattı. Kitaplara koyduk, videolarda anlattık. Ama bakarsınız bu sene paragrafta benzer bir şey yaparlar. Hazır olmakta fayda var. Bence tam zamanı. Paragrafta bunu yapmanın tam zamanı. Çünkü ben dil bilgisinde bunu yapabiliyorum. Bak gördün dedi Ö S Y M adeta bize. Bir ışık yaktı adeta. O ışığı biz gördük. Dedik ki ulan paragrafta da bir şeyler yapabilir. Eskiye dönük soru tarzlarını da kattım arkadaşlar buraya. Başlık bulma onlardan bir tanesiydi. Bu da yine hiç fena değil. Bakarsınız sürpriz olur. Olursa yaparız hocam, affetmeyiz. Hadi devam edelim. Ne diyor? Yazarın her cümlesi birbirini destekliyor. İlk başlarda duyduğunuz şeyler sonralara doğru değişmiyor, sonlara doğru. Yazarın kendi içerisinde güzel bir uyumu var. Aynı şeyleri destekliyor. Kimse başında ve sonunda farklı düşüncelerle karşılaşmıyor. Yani bu adam kendisiyle çelişmiyor. Çelişmemenin tam karşılığı anlatım ilkesi noktasında tutarlılıktır. Bu adam çok tutarlı bir adam bak. En başında ne diyorsa hala aynı şeyi söylüyor. Tutarlı demek, tamam, unutmasın. Şöyle bakıyorum, duymadığımız, konuşmadığımız bir ilke yok. O zaman lafı hiç uzatmaya gerek yok. Tutarlılık çelişmeme durumudur. Yani çelişip çelişmeme ile alakalı kavramlar varsa tutarlılığı yapıştırmalısınız. Yani şu, buradan şunu çıkarmanızı istiyorum. Mesela adam çok çelişiyordu. İlk söylediğiyle son söylediği maalesef birbirini tutmuyordu, uymuyordu. Dese bile cevap tutarlılık. Çünkü tutarlılığın zıttı yok arkadaşlar. Mesela açıklık, anlaşılır olmak demek. Adam çok anlaşılır bir dil kullanmış, açıklık. Adam anlaşılır bir dil kullanmamış, kapalılık. Yani olumlu olumsuz tarafları var bazı akımların, bazı ilkelerin ama bazılarının yok. Mesela duruluk. Şimdi metinde, parçada gereksiz sözcük kullanımını destekliyorsa da duruluk, gereksiz sözcük kullanımı yoktu diyorsa da cevap duruluk. Yani adam çelişmiş deseydi de anlatılmak istenen ilke tutarlılıktı. Adam hiç çelişmiyor vallahi dedi az önce. E yine cevabı tutarlılıktı. Bunu unutmayın. Bazı ilkelerin, anlatım ilkelerinin zıttı yok. Tamam, gereksiz sözcük vardı yoktu. Cevap kesinlikle duruluk. Çelişiyordu, çelişmiyordu. Tutarlılık. Tamam, unutmayın. Çok önemli bir vurgudur bu. Cepte kalsın, devam edelim. Ne diyor? Hiçbir sözcük okunurken sizi zorlamıyor. Kolay okuyorsunuz yani. Bir çırpıda çıkıyor ağzınızdan. Tamam, güzel. Uzun ya da kısa olması fark etmiyor. Sözcükler sizi yormuyor. Dil sürçmesi yaşamıyorsunuz. Dil sürçmesi. Her sözcüğü siz yazmışsınız gibi rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Bu da eser için önemli bir artıdır diyor. Eğer bir metni okurken dil sürçmesi yaşamıyorsanız, kolay okunabilirlik varsa buna akıcılık diyoruz. Aman dikkat, sürükleyicilik demiyoruz. Akıp gitti.
Şimdi bu kolay okudum demek. Dil sürçmesi yok. Vallahi mis gibi okudum gittim. Ama sürükleyicilik merak unsurunun olup olmaması. Farklı şeyler, aman dikkat. Yalınlığı biliyoruz, özgünlüğü biliyoruz, açıklığı biliyoruz. Akımları, ilkeleri bayağı hallettik ya anlatım ilkelerini. Vallahi yani şu sekiz dokuz soru oldu, bence çılgın. Bence çok iyi. Anlatım ilkeleriyle ilgili hiç açığınız yok. Yani bazen şıklarda oluyor mesela duruluk ilkesine uyulmuştur. Abi bu ne Allah'ını seversen. Sürükleyici bir metindir falan. Bunlar saçma sapan ifadeler, öznen ifadeler bunlar diyorsun ama artık her şey nesnelleşiyor. Olay bitiyor bence. İyice oturuyor. Bunlar oturursa kendinize güveniniz gelir. Bakın bazen şey olur mesela anlatım bozukluğunu anlatmazsın. Adam sınava girdiği zaman gelmeyeceğini bilir ama içinde hep bir uhde kalmış lan gelirse. Gelirse, o yüzden anlatmakta her şeyi fayda var. Gelir gelmez vurgusunu yapalım. Gelsin gelmesin o sorun değil. Biz her şeye hazırlanalım da. O yüzden bu videoda da mantığımız bu oldu sanki. Devam edelim. Ne diyor? Eserde sizden bir şeylerin olması çok güzel. Okuyucu cümleler arasında gezinirken zihnine başka kimsenin gelmiyor olması önemli bir şeydir. Bunu başaran sayısı azdır. Yazarın eserinde gezinirken başka bir yazarı anımsamıyorsanız işte en büyük başarılardan biri budur. Senin kitabını okurken senin sesini duyuyorum. Onun sesini duymuyorum. Onun kitabında da senin sesini duymuyorum. Yani herkes kendine has yazmış. Yani özgün bir tarzı var bu isimlerin diyor. Doğru cevap kesinlikle Bursa, Bursa, Bursa. Bu kadar hocam. Kasmaya gerek yok. Çok iyi gidiyoruz. Bomba gidiyoruz. İçinizi ferah tutun. İçinizi rahat tutun. Cumartesi dahil paragraf taktikleri bitsin. Pazar şöyle bir aktif dinlenme yapalım. Pazartesi itibariyle eh, T Y T nasıl yapılır kitabımıza başlayalım. Matematik Türkçenin bir arada olduğu, aman dikkat. Bunu bitirelim hocam. Bunu beraber bitireceğiz bu arada arkadaşlar. Tam da ortaya açtım. Vallahi billahi bak tam cevap anahtarları geldi. Tam ortaya açtım. Yarısını ben bitireceğim. Şu kısmını şu kısmında rehber matematik Mehmet Hoca bitirecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. yirmi yedi Ocak'ta başlıyor. T Y T nasıl yapılır kampı bomba. Hadi devam edelim. Ne diyor? Edebi sanatlardan habersiz bir izlenim vardı eserde. Yazar hiçbir yerde sanatlı bir dil kullanmamıştı. Her şey net ve anlaşılırdı. Sanatlı dil yazar için çoğu zaman dezavantajdır. Dikkat! Okur, okuduğu eseri anlamak ister. Sanatlı dil bu anlamayı, anlaşılmayı engelleyebilir. Başından sonuna sanat, sanat, sanat diyor. Bakın sanattan habersiz bir izlenim vardı. Sanata yer vermemiş. Biz buna ne diyeceğiz? Yalınlık diyeceğiz. Diğer adıyla sadelik diyeceğiz. Aman dikkat, bu kavramlar birbirine girmesin. Yalınlık ve sadelik aynı şey. Duruluk farklı, sürükleyicilik farklı, özgünlük farklı, açıklık farklı. Bunlar birbirine giriyor. Bunları ayıramıyoruz. Sonra en basit konulardan biri olan anlatım ilkeleri içinden çıkılmaz bir hal alıyor, Allah göstermesin. Burada bariz bir şekilde edebi sanat vurgusu var. Bariz bir şekilde yalınlık var, sadelik var, tam tersi süslülüktür. Edebi sanatlarla yoğrulmuş bir dil deseydi süslülük diyecektik. Edebi sanat yok dedi, sadelik, yalınlık dedik. Tamam, kasmaya gerek yok. Hadi devam. E o zaman tamamdır. Anlatım ilkelerinden on soru fazlaca yeterli arkadaşlar. İçinizi rahat tutun. Süslülüğü konuştuk, duruluğu konuştuk, yalınlığı konuştuk, açıklığı konuştuk, akıcılığı konuştuk, sürükleyicilik, her şeyi konuştuk. Anlatım ilkeleri tamamdır. İçiniz rahat olsun. Ama bazen böyle şıklara bakıyorsunuz.
Alakasız kavramlar görebiliyorsunuz. Onlar anlatım ilkesi değil. Mesela atıyorum Adana'da evrensellik falan. Bu bayağı bildiğiniz yoruma açık bir ifade. Evrensel işte herkesi ilgilendiren, her şeyi ilgilendiren, uluslararası falan filan der geçersin. Bazı kavramlar var bu tarz sorularda göreceğiniz. Bunlar anlatım ilkesiyle alakalı şeyler değil. Anlatım ilkelerinin tamamını az önce sorularda ya cevap olarak ya da şık olarak görmüş olduk arkadaşlar. İçinizi rahat tutun. Cumartesi de dahil dediğim gibi taktikler devam etsin. Pazar aktif dinlenme yapın. Genel bir tekrar yapın şöyle. Sonrasında inşallah pazartesi T Y T nasıl yapılır kitabımızın kampına başlayacağız. İlk gün itibariyle bol bol soru çözümü, yeri geldiğinde konu anlatımı, yeri geldiğinde taktikler, özetler. Çok yoğun bir kamp bizi bekliyor arkadaşlar. Yoğun bir kitap bizi bekliyor. Haberiniz olsun. M S U'dan önce bitecek. yirmi üçünde M S U var. M S U'dan önce biteceğine göre yaklaşık yirmi, yirmi bir, yirmi iki gün civarı sürecek bir kamp bizi bekliyor arkadaşlar. yirmi beş yirmi altı günü de bulabilir ama M S U'dan önce bitecek. Ne kadar gün varsa artık o arada. Haberiniz olsun. Her gün on sekizde kanalımda olacak video. E, pazartesi itibariyle yeni kampta görüşeceğiz. Yarın yeni bir taktikle görüşelim. Bakalım hangi paragraf taktiğini konuşuyor olacağız. İçiniz rahat olsun. Türkçeyi kırk dakikanın altına yüzde yüz çekeceğiz. Onun için buradayız. Görüşürüz.